Toplumsal cinsiyet eşitliğinin ana akımlaştırılması için eşitlik birimlerini çok önemsiyoruz. Bu aşamada bazı belediyelerimizde eşitlik birimi var ancak eksiklerimiz var. Onun için tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde hazır sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla halk rahat bir nefes alabilirken aynı zamanda eşitlik birimlerinin kurulmasını, böylelikle kadınların, çocukların, tüm dezavantajlı gruplarında daha rahat bir yaşam içerisinde olmasını arzu ediyoruz. Çünkü görüyoruz ki Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik beklenti diğer belediyelere, diğer partilerin belediyelerine yönelik beklentilerin çok daha üzerinde. Ee, bizden daha fazla şey istiyor halkımız. Onun için bunu önemsiyoruz. Bir de e, belediyelerde karar mekanizmalarında kadınların eşit temsili de bizim için çok kritik bir konu. Yani bir belediye başkanının dört belediye başkan yardımcısı varsa ikisi kadın, ikisi erkek olmalı diyoruz. Bunu hangi belediye başkanına söylesem evet olmalı diyor. Olmalıyı yapmalıya dönüştürmeliyiz. Özetle diyoruz ki eşit bir gelecek için eşitlik gelecek.